Ben sana işlemsiz veriyorum cihaz.
Adamı rezil ederim, rezil.
Benim için umurumda değil.
Rezil ederim adamı.
Ağlamıyor musun?
Niye öyle sattın abi telefonu?
Yemin et.
Evet. Alican abiden şimdi bir tane telefon aldım arkadaşlar. Telefon işlemsiz diyor. Telefon da burada.
De.
Telefonu şimdi söküyorum. Bakıyorum telefonda işlem var mı yok mu?
Koyuyorsun ya.
Cihazın pili yüz. Ben bu cihazın işlemsiz olduğuna inanmıyorum. Şimdi sökeceğim. Hep beraber bakacağız.
Kendi sattığın cihazı hiç konuşmuyorsun.
Hangisi?
Ekranda sekiz yüz elli tane çizik var.
<laughs> Olabilir abi.
Ha, olabilir abi.
Ben kullanmışım. Ben camsız kullanıyorum. Ekran kalitesi, dokunmatik kalitesi düşüyor.
Vay be.
Aynen. Senin adamın telefonu bile açmıyor.
Telefoncular böyle işte. Sen de açmıyorsun bazen. Senin arkandan da böyle söylüyoruz.
Telefoncunuzu değiştirin abi. Telefoncunuzu değiştirin o zaman.
Senin arkandan da böyle söylüyoruz. Değiştirelim mi?
Tabii değiştirin abi. Ben e, ben eğer sıkıntı yapıyorsam beni de değiştirin abi. Isıtmadan sökeceğim bu cihazı. Çünkü daha önce işlemli olduğuna eminim. Sıvı bantları yenilenmemiştir. Şimdi ben açıp yenileyeceğim ama. Enes C S M'in şefkatli kollarından geçecek.
Tamam.
Sonra satışa sunulacak abi bu telefon.
Şu telefonu bir getirir misin, sıfırlayalım?
Hayır, sıfırlamayacağız abi. Belki ticaretimiz bozulur.
Şimdi ben daha o iş bitti.
Nasıl bitti?
Sen o işi geçeceksin.
Evet, cihazı açtık. Pil değişmiş, orijinal pil takılmış, dirençle kandırılmış, ee, ekran değişmiş, sıvı bandı takılmamış.
Ne yap, ne cezası yedin ya?
Tarafından onarım yapılacak, sıvı bandı takılacak, tekrardan kapatılacak.
Ee, Emniyet kemeri.
Önümüzdeki senenin Ağustos ayına kadar.
İyi tamam.
Önümüzdeki sene Ağustos ayına kadar süresi var.
Sen niye çıkartıyorsun? Ödemesini al.
Tek fiyat söylüyorum. Aldım diyene on dört bin T L'ye veriyorum.
dört bin T L mi?
Evet. Kaça vereceğim?
Kur'an çarpsın on sekiz aldım. Yemin ederim.
Tamam, on dörde sana vereyim istiyorsan.
on altıyı da ben mi sana vereyim?
<laughs>
Ticaret ters mi yapalım? <laughs> Alo.
Görüşmek üzere.